İzlerken nefesinizi tutacağınız bir görüntü var sırada. Filipinler'de iki çocuk sele kapıldı. Çocuklar akıntıya karşı ölüm kalım mücadelesi verirken çevredekiler de onları kurtarabilmek için saniyelerle yarıştı.
Canlarını tehlikeye attılar, suda sürüklenen çocukları böyle kurtardılar. Filipinler yoğun yağış sebebiyle meydana gelen su baskınlarıyla boğuşuyor. İşte bu iki çocuk da oyun oynamak için dışarı çıkmıştı ama bir anda kendilerini taşan bir nehrin içinde buldular. Çocuklar suda sürüklenmeye başladı. Çığlıklarını duyanlar yardıma koştu. Bir genç hiç düşünmeden suya dalıp çocuklardan birini kurtardı. Suda bir çocuk daha vardı. Hemen ona da yardım eli uzatıldı. İki kardeş sudan sağ salim çıkarıldı. Sağlık durumları iyi.